Afrika kıtasındayız. Sizlerin destekleriyle mazlum ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Bu Kurban Bayramı'nda da bağışladığınız kurban hisselerini İslami usullere uygun şekilde keserek ihtiyaç sahibi ailelere, yetimlere ve ilim talebelerine ulaştırıyoruz. Eti sadece yılda bir kez görebilen bu kardeşlerimizin yüzünde tebessüm olmaya geldik. Afrika'da milyonlarca insan açlık nedeniyle hayatını kaybediyor. Bağışladığınız kurbanlar bu kardeşlerimiz için bir umut, bir bayram sevincidir. Siz de Hiranur Derneği'ne ulaşarak kurban hisselerinizi bağışlayabilir, bu iyiliğe ortak olabilirsiniz. Kesim ve dağıtım işlemlerinin ardından videolarınız sizinle paylaşılacaktır. Unutmayın, bir kurban bağışı bir yetimin umudu, bir ailenin, bir annenin duasıdır. Allah hayırlarınızı kabul etsin.